Hayatım günaydın.
Günaydın.
Erkencisin.
Çiçekleri suluyorum. Baksana ne güzel açmışlar.
İyi yapmışsın. Ne açarlar tabii yani güzelleşirler. Senin elindeydi her şey güzelleşir bir tanem. Sen benim kuruyan dünyamı yeşillendirdin. Ya iyi misin ya? Ne oldu? Yüzün düştü senin.
Yo iyiyim. İyiyim ya.
Emin misin? Bir şey mi oldu?
Eminim iyiyim. Bir şey olmadı.
Oo, günaydın. Sabah bülbülleri. He? Başladınız mı romantizme öyle sabah sabah hemen?
Başlar onlar başlar. Gedelli'nin en romantik çifti onlar değil mi? Ah ah görüyor Selim.
Görüyorum, görüyorum Cemile'm, görüyorum. Ne romantik çiftler var değil mi? Örnek almam lazım biraz.
Nereden bildin böyle diyeceğimi ya?
Günde 2 kere söylediğin iş olabilir mi?
Aldım o kadar.
Ama tamam Allah Allah şunlara bak ya sabah sabah bizle uğraşıyorlar. Yani siz niye geldiniz? Hayırdır ne oldu?
Oğlum yenge kahvaltısı var ya.
He ben onu unuttum ya. Vallahi çıkmış aklımdan he.
Ya hadi çıkalım o zaman ya. Vallahi ben çok acıktım ha. Hadi.
Tamam siz gidin benden de bu seferlik selam söyleyin.
Nasıl siz gidin benden selam söyleyin ne? Sen gelmeyecek mi?
Gülsüm öğretmenim benim bir sözüm var da özel bir mesele. Ben sonra telafi ederim ama zaten.
Hadi gidelim o zaman.
Gidelim gidelim ya. Filiz de döktürmüştür şimdi nasıl olsa Adile abanın kızı.
Ha, sen öyle zannet.
Ramazan ayıp ya.
Neyse neyse tamam. Hadi gidelim de görelim. Siz de görün hamarat kızınızı.
Hadi görüşürüz.
Yok bittim ben ya vallahi ben bittim. Koca aileye ben rezil oldum ha.
Hayatım, düdüklü tencereyle ne yapıyorsun?
Yumurta haşlayacağım işte.
Düdüklü tencerede.
Ha. Olmaz değil mi? Doğru diyorsun. İyi de annemler tencereleri nereye koydu ben bilmiyorum ki Erkan ya.
Tamam Allah aşkına bak bir sakin Filiz ya, bir sakin ol. Başım ne yaparız biliyor musun? Menemen yaparız. Ne olur biter tamam.
Hayır olmaz Erkan. Ne menemeni? Senin yaptığını anlarlar menemeni yengemler olmaz.
Ne olacak?
Sucuklu yumurta var. Sucuklu yumurta yapayım.
Ha tamam öyle ya.
Dur.
Şu tabakları alayım.
Dur. Bunlar lazım değil mi?
Ha.
Tamam dur.
Tamam sakin. Hayatım.
Ne?
Sucuğun zarını kesmen gerekiyor ya.
Sucuğun zarı mı var?
Ha.
Tamam ne bakıyorsun Erkan öyle ya? Annem bizi mutfağa mı sokuyordu sanki evdeyken? Yok ya vallahi rezil olduk biz. Şey yapalım, arayalım, diyelim ki gelmeyin.
Tamam bak bir sakin ol ya. Bir sakin ol. Bir derin nefes al bakayım.
Erkan ben derin nefes alsam ne olacak? Sen birazdan olacakları biliyor musun?
Ya ne olacak?
Bilmiyorsun işte. Ramazan abim gelecek buraya, ömrü billah dilinden düşürmeyecek beni. Ya hem ne saçma gelenek bu ya. Yani düğünden sonra geline kahvaltıya mı gelinir Allah aşkına?
Tamam bak bir sakin ol ya. Ben şimdi halletmeye gidiyorum. Sen bir çay suyu koy tamam mı? Çay suyu koymayı biliyorsun değil mi? Önden suyu kaynatayım. Tamam.
Dur nereye gidiyorsun Erkan? Ne yapacağım ben ya?
Oh be. Sonunda ayaklarımı uzata uzata bir kahvaltı yapabiliyorum. Filiz halamın, annemin, babamın gitmesi ne kadar iyi olmuş vallahi. Ev genişledi ya. Bir kişi bu kadar mı fark eder? Kabile hayatı gibi yaşamışız o kadar.
Meteciğim Filiz gider kardeşin gelir. Sayıda bir eksilme yok yani. Ama istiyorsan istersen hep beraber gidelim. Sen evde tek başına kal.
Yok Fidan hala ya. Benim kendi stratejilerim var. Herkesten birer tane yeter. Bir nene, bir dede, bir hala, bir amca. Yeterli benim için. Yalnız evlenip iç güveysi getirirsen bozuşuruz ona göre.
Bana zubur. Sen önce eğitiminle ilgili stratejini yap da ondan sonra konuş. Hem ben sana demedim mi? Ağzında lokma varken konuşma demedim mi? Boğulacaksın ondan sonra işimiz yok. Hem loş yapacaksa.
Hem lord.
Hüseyin amca hemloş değil de hemliktir sanki o.
Tamam işte biz ne dedik? Bu şey değil mi? Hani birisi boğulunca böyle sıktırınca kusturmak. Onu hemloş.
<laughs> Hemlik o.
Hemlik.
Hı.
Tamam hemlik, memlik. Biz de aynı şeyi söyledik yani.
Dede öyle desene ya.
Ya Adile Hanım kurban olayım. Sabahtan beri çaydanlıktaki su gibi fokurdayıp duruyorsun. Sen ne oluyor ya?
Ne öreyim Hüseyin Bey? Nereye baksam Filiz'i görüyorum ben. Bak mesela şu kırma zeytin. Filiz bunu çok severdi. Böyle çifter çifter yerdi. Ben derdim ki kızardım. Yeme öyle erik gibi derdim. Bu mesela bak şu kaşar peynir var ya. Ben ne zaman evde pırasa pişirsem bu pırasayı sevmezdi. Ekmeğin arasına bu kaşarı koyup onu yerdi biliyor musun? Ama bak şu saat mesela. O saatin içinde sistem kurmuştu. Eğer erken kalkması gerekiyorsa onun içindeki horoz Filiz kalk, Filiz kalk yapardı böyle.
Vah! Allah başka dert vermesin. Allah'ım ya Rabbi ya. Ya bu kız evlendi. Sadece evlendi. Adile Hanım kurban olayım ya. Şu anda kendi evinde de sefaatini sürüyor. Sana ne oluyor Allah aşkına?
Ne yapayım Hüseyin Bey? Anayım ben ana. Ciğerim yanıyor benim.
La havle billah la havle. Bunu vallahi baskın var. Düğünde takılan altınların bizde olduğunu anladılar. Kaçın depoya kaçın. Depoya kaçın kaçın.
Filiz geldi Ella. Tut kardeşini. Tut. Filiz geldi.
Aa Erkan, ne oldu oğlum? Ne işin var burada?
Ha zobor. Ne diyeceğim taş atıyor? Kapıyı çalsana adam gibi. Tansiyonumu fırlatacaktın.
Ya amca ne bileyim ya. Ramazan dayımlar duymasın diye şey ettim.
Ne Ramazan dayılar? Ramazan dayılar size kahvaltıya geldi ya. Sen ne geziyorsun burada?
Yemin et amca. Ya vardılar eve o zaman ya. Ya Adile anne biz yandık bittik mahvolduk ya. Ya kahvaltı yok evde.
Nasıl yok oğlum? Dolap doluydu dün, üstüne almadınız mı bir şey?
Anne ne bileyim basbayağı yok işte. Yani Filiz panik yaptı, kilitlendi kaldı. Anlayacağın hiçbir şey yapamıyoruz şu an.
Tamam oğlum, sen merak etme, geliyorum ben. Kapı gibi ananız var sizin, hiç merak etme.
Sağ ol anne.
Evlenmeyi de beceremiyor.
Doğru oğlum, duymuyorlar herhalde lan.
Allah Allah. Kız! Örgülü! Aç kapıyı!
Ramazan ne yapıyorsun ya? Dur. Filiz. Ablacığım biz geldik, müsaitsen açar mısın?
Bunlar balayına erkenden basıp gitmiş olmasın ya. He?
Yok canım, yapmazlar o şey. Biliyorlar geleceğimizi. Hem bu kahvaltı yapılmadan hiçbir yere gidilmez. Adetlerimiz böyle.
Vallahi helal olsun yenge. Gedelli kültürünü yaşama ve yaşatma derneği gibisin ha. Örgülü!
Ramazan.
Ha açtı açtı. Bir şey oldu. Kim o?
Aman efendim hoş geldiniz. Yok ben duymadım, kusura bakma da. Abilerim, yengelerim hoş geldiniz yeni evimize.
Neredesin kız sen? Niye açmıyorsun kapıyı?
Şöyle aslında ben mutfakta şey hazırlar...
Şey zannetmiş. Ben geldim sanmış herhalde. <laughs> Anahtarla falan gireceğim sanmış da. Dayı hoş geldiniz yengelerim. Ayakta kalmışsınız, geçin içeri.
Sen neredesin lan?
Siz geliyorsunuz diye işte taze ekmek almaya gitmiştim.
Vay koçum benim be. Sefer abi bunu zorla fırına gönderirdi. Bak evlilik olgunlaştırmış.
<laughs> Allah hep sizin için. Hadi, hadi geçin kalmayın ayakta.
Hadi. Hadi.
Görelim bakalım yeni gelin kahvaltısını. Şöyle sağ ayakla. Bismillah.
Erkan sen ne yapıyorsun ya? Bizim kahvaltılık bir şeyimiz yok ki. Ben açıklayacaktım durumu insanlara da rezil edeceğim bizi ha.
Ya güzelim sen bir sakin ol. Ben hallettim, merak etme ya. Hızır Acil Genel Şubesi'ne başvurdum.
Ne? Ne? Hızır ne diyorsun ya sen?
Aha.
Anne!
Ya kızım senin bana ihtiyacın vardı madem. Niye bir alo demedin?
Sen bana yardım etmeye mi geldin?
Ben senin için dağları aşar gelirim kızım.
Biz bugünler için varız. Oy, oy.
Oo, siz daha böyle ilk günden özleştiyseniz bizim işimiz var ha. İçeride durmaya bekleyen ordu var. Hadi. Hadi. Anne, bak konuştuğumuz gibi ha. Arka pencerede. Bekle.